Sen benim gözümde bir hiçsin artık. Nefretim aşkımı aştı bu gece. Bugünkü sözlerin söz müydü artık? Son sözün sabrımı aştı bu gece. Kolayca bitsin bu diyemedin de salladın, savurdun basiretsizce. Hiç mi ders almadın onca gezdikte? yağmurun rahmeti açtı bu gece. Yürümeyen neydi ilişkimiz mi? Günün sensiz bomboş değişimiz mi? Sensiz yaşayamam çelişkimiz mi? Yalanın doğrunu açtı bu gece. Evlenmek hayali kapındaydı. Giriş kat evimin boyası yeni. Mobilyan takımın alınmış idi. Buslatın tadını açtı bu gece. Yemedim yedirdim ne varsa sana. Üç kuruşum olsa verirdim daha. Memurdum, yoksuldum hatırlasana. Hafızam haddini aştı bu gece. Ayakların donmuş üşümüştüm de. Gece yatamamış üzülmüştüm de. Bir ay oruç tutup yememiştim de. O çizmen boyunu açtı bu gece. Yapılan söylenmez gelmezmiş dile. Allah'tan beklenir kul bilmese de. Kızgınlığım buna sebep ise de. Sabrım miadını aştı bu gece. Onca gez toz benle. Seviyorum de. Sonra git nişanlan bir de ona de. Şerefsizlik değil nedir bu söyle. Küfrüm edebimi aştı bu gece. Sana son bir sözüm nasihatim var. Aldığın ahlakla bir terbiyen var. Seni doğuran ana deyip geçmek var. Saygın adabımı tuttu bu gece. Gönlümün romanı bitti bu gece. Hangisine yansam şimdi gün gece? Ömrümden beş yıl gitti bu gece.